Mustafa.
Efendim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa'ya biz kocaman bisiklet aldık. Mustafa artık büyüdü. Böyle vitesli bisiklete geçti. Hadi sür bakalım Mustafa, sürebilecek misin? Hadi anne, öbür tarafa anneciğim. Aç, kapatamadın mı?
Anne bir saniye bisiklet yapayım.
Tutayım anneciğim. Sıkışmış mı?
Evet.
Dur ben yapayım. Bir dakika bekle. Evet, şimdi Mustafa kocaman bisikletini sürecek bakalım. Sürebilecek mi?
Vites bir sayı söyle.
Mustafa dolanıp tekrar benim yanıma gel, tamam mı?
yedi ile bir arasında bir sayı söyle.
yedi ile bir arasında beş. Hadi bakalım. Dikkat et ama, tamam mı? Hadi. Mustafa yeni bisikletini deniyor. Şimdi parktayız. Yeterli Mustafa, hadi. Yavaş, dikkat et.
Aa, arı.
Sürsen o gelmez seninle birlikte. Bravo Mustafa'ya, bravo. Tekrar dolan buraya gel, tamam mı? Hadi gel. Gel gel. Aferin sana Mustafa. Mustafa, bu bisikleti sen mi beğendin, babam beğendi?
Ben.
Baban mı beğendi? Mustafa babasıyla bugün gittiler birlikte bu bisikleti aldılar. Bize de sürpriz yaptılar.
Vitesi yediye atacağım, baba pedal attı.
Hadi bir daha sür, bir daha dolan. Hadi bakalım, dikkatli bir şekilde başla. Aferin ya. Aa, yavaş anneciğim. Nazara mı geldik ne?
Herhalde.
Hadi bakalım bir daha.
Dur anne.
Hadi bakalım, ayarlamasını yaptı Mustafa, şimdi sürecek. Hadi Mustafa, aferin sana. Bravo.
Aferin sana Mustafa.
Yine bisikletin şeyi var.
Mustafa. Diğer bisikletin mi güzeldi, bu mu güzel?
Bu.
Bunu mu çok sevdin?
Evet. Bir de böyle şey küçük yerlere girdin mi hani sars düşüyorsun ya.
Evet.
Bu bak frene basıyor. Şurası iniyor, fark ettin mi?
Evet.
Sarsmaması için bir şey var ama ismini unuttum.
E Mustafa, babalar sözünü tutarmış değil mi anneciğim?
Evet. Daha şuralar sıkılıyor.
Mustafa istediği bisikletini aldı. Artık büyüdü. Böyle vitesli bisiklet sürecek ama dikkatli bir şekilde değil mi anneciğim? Güle güle kullan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay yap anneciğim.